Bu çocuk burada yaşıyor kuşlarla. Annesi kaçmış bir kocaya. Bakın burada hayvan yatmaz. Hayvanlarla kalıyor bir gariban çocuğu.
Ankara'da vicdanları sızlatan bir çocuk istismarı ortaya çıktı. on bir yaşındaki engelli bir çocuğun amcası tarafından yıllarca güvercin kümesinde yaşatıldığı belirlendi. Belden aşağısı felç olan çocuğun babasının hayatını kaybettiği, annesinin ise başka biriyle evlenip evi terk ettiği öğrenildi. Çocuğun uzun süredir kümeste tutulduğunu fark eden komşular durumu yetkililere bildirerek yardım çağrısında bulundu. İhbar üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Çocuğun amcası ise olay yerinden kaçarken şahsı arama çalışmalarının devam ettiği öğrenildi. Olayın duyulmasıyla birlikte sosyal medyada büyük tepki oluştu. Ankara Abisi olarak bilinen sosyal medya fenomeni çocuğa sahip çıktığını duyurdu ve gerekli destek süreçlerinin başlatıldığını açıkladı. Çocuğun sağlık kontrollerinin yapılması ve güvenli bir ortama yerleştirilmesi için ilgili kurumlarla koordinasyon sağlandığı belirtildi. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı engelli çocuğa sahip çıktı.